Efendim merhabalar. Erdoğan milyarlarca dolar yatırıp kimisini kamu harcamalarından, kimisini ihale verdiği iş adamlarından oluşturduğu havuzla Türkiye'deki çok büyük medya kuruluşlarının tamamına yakınını satın aldı. Satın ata alamadıklarına komiser gönderip devşirdi. Devşiremediklerini RTÜK'le, İletişim Başkanlığı'yla tehdit altına alarak, yargı eliyle tehdit altına alarak sesini kesmeye çalıştı. Ama düşe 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 nereye düştüler? Bugün Ekrem İmamoğlu'nun X platformundaki hesabını Türkiye'de erişilmez kıldılar. Elinde düzinelerce medya organı var. T R T'nin tüm kanalları emrinde. Yüzlerce televizyon, gazete, radyo, web sayfası, binlerce çalışanı olan İletişim Başkanlığı. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar medya gücü olan bir adam sadece bir Twitter hesabı olan Ekrem İmamoğlu'na karşı tahammül edemiyor, endişe içinde yaşıyor. Korkularını yenemediği için bir Twitter hesabını Türkiye'de kapatmaya çalışıyor, eriş, erişilmez kılmaya çalışıyor. Yani demek istediği şu: bizim ne kadar topumuz, tüfeğimiz, medyamız, bir sürü gibi, bir nahır gibi medya çalışanımız olsa da sesimiz çıkmıyor, kafamız basmıyor, ahlaki üstünlüğü yitirdik. Bir Twitter hesabı karşısında bile ayakta duramıyoruz. Onu da kapatmamız lazım. Çok enteresan bir fotoğraf. Gerçekten çok enteresan bir fotoğraf. Karşısında bir hücrede yatan, dört duvar arasında küçücük bir hücrede yatan Ekrem İmamoğlu var. Ama onun oradaki varlığının dışarıya yansımasına bile tahammül edemiyor. İmamoğlu'nun hesabı, X hesabı askıya alındı. Elon Musk hemen emri yerine getirdi ve şöyle bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının Twitter'dan konuşmasına izin verilmiyor. Kurmuş olduğu gerekçe şu, yargı diyor ki kurmuş olduğu suç örgütünün propagandası mahiyetinde paylaşımlar yaptığı için. Pardon, ne örgütü? Daha iddianame hazırlamadınız. Ortada iddianame yok. Ortada doğru düzgün bir delil yok. Henüz dava açılmamış ama savcı ve hakim hükmü vermişler. Yani Sarayda adamın hükmü kesilmiş, İmamoğlu'nun dosyası, iddianamesi, hükmü hepsi hazırlanmış ve şimdi gereğini yapıyorlar. Şu anda tedbiren gözaltında, tutuklu bile değil, yani tutuklu ama hükümlü değil. Henüz iddianamesi yok ortada. Hiçbir şey yok. Kurduğu örgütten bahsediyor. Bir hüküm mü verilmiş, bir örgüt var diye. Alınmış bir yargı kararı mı var, bu adam bir suç örgütü kurdu diye. Gözleri dönmüş, hukuk dilini bile kullanamıyorlar. Sadece ve sadece okuma yazmada zorluk çeken, okuduğunu anlamakta zorluk çeken, en basit dört işlemi yapmaktan aciz olan O E C D verilerine göre Türkiye'de bir yüzde kırk var. Bu yüzde kırkın anlayabileceği şekilde yargı propaganda malzemesi üretiyor. Bunlar hukuk dili değil. Ben hukukçu değilim ama hukuk bilmek gerekmiyor. Yani hukuk giriş dersi bile almış olsanız bunun bir hukuk dili olmadığını bilebilirsiniz. Erdoğan yönetimi İmamoğlu'nu hapse atarak kesmedi, kini nefreti dinmedi. Şimdi ona bir dijital sansür getirmeye çalışıyor. Ve X platformu da bir açıklama yapmış. Diyor ki işte Türkiye'den böyle bir talep geldi. Biz de aslında fikir özgürlüğünden yanayız. Aslında çok istemiyorduk böyle bir şey olsun. Siz onu benim külahıma anlatın. Bu bakın Trump'la konuştu. Ertesi gün İmamoğlu'nu tutukladı. Trump'la konuştu. Ertesi gün X platformu kapatıldı. Türkiye'de yapılan on dokuz Mart yargı darbesinin arkasında çok net, kemiksiz bir Trump desteği var. Bir Amerika desteği var ve bu desteğin arkasında biz şunu görüyoruz. Tüm otokratlar kenetlenmiş, dünyayı mahvetmek üzere kol kola girmişler. Tüm dünyada demokratlar ortak bir mücadele vermek zorunda. Bu savaş otokratlarla demokratlar arasındaki savaştır. Ukrayna'daki savaş patlak verdiğinde size bir üçüncü Dünya Savaşı olmayacak ama yeni soğuk savaşın adı otokratlarla demokratlar arasındaki savaştır demiştim. Net bir şekilde Trump'ın seçilmesiyle birlikte bu kare gözlerimizin önünde somutlaşmaya başladı. Ekrem İmamoğlu'nun X hesabının engellenmesini sağlayan hakimin dosyasına bir bakmışlar gazeteciler. Şöyle bir şey çıkıyor. Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığına tedbir kararını kaldırmış aynı adam. Hüdapar ve Hizbullah aleyhindeki haberleri kaldırtmış. Sadat aleyhindeki haberleri kaldırtmış. Liste böyle uzayıp gidiyor. Yani karşınızda dayanışma içinde olan bir yargı şebekesi var. Kol kola girmişler, rejimi yargı eliyle dönüştürecekler.
Erdoğan elini sıcak sudan soğuk suya bile sokmayacak. Ne diyor? İşte Adalet Bakanı her gün çıkıp ne diyor? Bağımsız yargı, bağımsız yargı, bağımsız yargı. Başka söyleyebildikleri hiçbir şey yok. Yani biz yapıyoruz diyemeyecek. Ve hakimleri de satıyorlar aslında. Ve şöyle haberler çıkıyor işte Erdoğan'ın aslında bunlardan çok fazla haberi yok vesaire diye. Tabii bu bağımsız yargı, otokratlar dayanışmasının karşısında bir demokrat dayanışmasına da şahit oluyoruz. Gençler, siyasiler bir araya gelmeye çalışıyor. Mansur Yavaş Twitter hesabını Ekrem İmamoğlu'nun emrine tahsis edeceğini açıkladı. Bu hem iyi bir jest hem de demokratik bir adım. Kötü haber, Erdoğan rejimi adına kötü haber ama Türkiye adına da kötü haber nereden geldi? Avrupa Parlamentosu'nda. Avrupa Parlamentosu demokratik gerileme, yani sürekli devam eden bir demokratik gerileme gerekçesiyle Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkilerini süresiz olarak dondurdu. Yani şöyle dedi, Erdoğan orada olduğu müddetçe Avrupa Birliği ile ilişki, ticari hacmin artması, turizme destek verilmesi hepsi askıya alınmış durumda. Bir kalemde sadece elli yedi milyar dolar yakmadınız. Bir kalemde Türkiye'nin tüm geleceğini yaktınız, Türk dış politikasını yaktınız, Türkiye'nin modernleşme sürecini yaktınız ve Türkiye'yi üçüncü sınıf bir Orta Doğu rejimi yapacağız ama bunu Bilal'e miras bırakacağımız bir rejim haline getireceğiz. Yemini ettiğiniz için girdiğiniz yoldan da geri dönemiyorsunuz. Yani bir zamanlar bakın aynı adamlar, ben şu kulaklar bunu birebir duydu. Erdoğan'la aramızda dört beş metre vardı Brüksel'de. Bize dedi ki orada Avrupa Birliği parlamentosunda, Avrupa Parlamentosu'nda yaptığı ayaküstü sohbette. Türkiye'yi engellerlerse tam üyeliği, bize bugün müzakereleri başlatmazlarsa Kopenhag kriterlerini Ankara kriteri yaparız. Bu reformların hepsini geçiririz. Zira bizim halkımız birinci sınıf bir demokrasiyi hak ediyor. Askerden korktukları için, rejimi ele geçirebilmek için Avrupa Birliği reform süreçlerini bir manivela olarak kullandılar. Tüm Türkiye'ye yalan söylediler. Şimdi Avrupa Birliği ilişkilerinin kepenk indirilmesi pahasına seçilme ihtimali olan en güçlü rakiplerini hücreye tıkıp Türkiye'nin medeni dünyayla kucaklaşıp aynı standartlarda bir rejime sahip olmasına mani olup Türkiye'yi tamamen dışa kapatıp yollarına devam etmek istiyorlar. İmamoğlu'suz bir C H P'yi ancak yenebiliriz. Bunu ezberlemişler. İmamoğlu'nu hücrede tutarsak, onu orada dışarı çıkmasına izin vermezsek, siyasi yasak getirmezsek bir şekilde C H P'yi yeneriz ezberiyle hareket ediyorlar.
Müthiş bir İmamoğlu korkuları var. Ama o da bugün V P N'e açık olan ya da Türkiye dışındakilere açık olan, Türkiye'de askıya alınan Twitter hesabından şu mesajı paylaştı. Korkunun ecele faydası yok, gideceksin. Yani geri adım atmıyor, pazarlık yapmıyor ve benden korktuğun için sırf o korkular yüzünden tepe taklak olacaksın mesajını yolluyor saraya. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonu amasız, fakatsız, düpedüz bir seçme ve seçilme hakkının gasp edilmesi olarak görmeniz gerekiyor. Seçilme ihtimali olan tüm adayların başına aynı şeyler gelecek. Ta ki seçilme ihtimali kalmayan, medyayla manipüle edebilecekleri, etkileyebilecekleri bir seçmen kitlesine ulaşabileceklerini görürlerse o zaman seçim yapacaklar ve yollarına bu istikamette devam edecekler. Kazandığı seçimi iptal ettiler. Belediyeye iş yapamasın, icraat yapamasın diye türlü zorluklar çıkarttılar, bütçelerini kıstılar, kredilerini onaylamadılar, metroları devam etsin, inşaatları devam etsin diye. Diplomasını sildiler, kumpasla tutukladılar, iftira yağdırdılar ama baş edemiyorlar. Ve İmamoğlu içerideyken bile anketlerde taş üstüne taş koymaya, Erdoğan da erimeye devam ediyor. Bu sarayın ne kadar aciz duruma düştüğünü gösteren, çaresiz kaldıklarını gösteren, dün Beylikdüzü Belediye Başkanı diye dalga geçtikleri adam karşısında ayakta duramayacaklarını gösteren bir fotoğraf. Şunu yapmaya çalışıyorlar. İmamoğlu diye biri yok. Hiç yaşamadı. Unutulsun. Hiç belediye başkanı olmadı. Hiç on beş milyonla aday olmadı. on beş milyonun desteğiyle aday olmadı Cumhurbaşkanlığına. Ve onu köşesinde, hücresinde telef edeceğiz, yok edeceğiz. Bu hesap üstüne bir şey kurmuşlar, bir oyun kurmuşlar. Netice alabilirlerse gerçekten de üçüncü sınıf bir Orta Doğu rejiminde yaşamaya başlayacaksınız. Netice alamazlarsa buradan siyaset bilimi literatürüne geçecek olan bir demokratikleşme hikayesi çıkacak. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.